Merhaba arkadaşlar. Bugün size yanmış ütü tabanımızı nasıl temizleyebiliriz? Onun pratik bir yolunu göstereceğiz. Hiç kimyasal kullanmanıza ve hazır bir madde almanıza gerek yok. Direkt evde var olan malzemelerimizle bu işi çözeceğiz. Malzemelerimiz yalnızca 2 adet. Bunlardan birisi diş macunu. Herhangi bir diş macunu olabilir. Özellikle marka seçmeniz gerekmiyor. Diğeri de temizliğini yapmak için diş fırçası. Temizlik yaparken peçete de kullanabilirsiniz diş macunuyla, fakat gözeneklere daha rahat ulaşmak istiyorsanız eğer diş fırçası daha çok işinizi görecektir. Şimdi yapmamız gereken işlem, yanıkları görüyorsunuz. Daha önceden ben deri bir taytı yakmıştım. Bunlar da beklettiğim için, yani unuttuğum için diyelim, oluşan yanıklar. Şimdi diş macununu sıkıyoruz. Sonrasında yüzeye uyguluyoruz. Bu arada gözenekleri de kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Kireçli su kullanmamaya özen gösteriyorum. Genelde arıtmadan kullanıyorum ama yine de yaşadığımız bölgede sular kireçli olduğu için arıtma da olsa ütü illa etkileniyor. Düz olan tabanda daha hızlı işlem yapmak için peçeteden de yardım alabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle örnek göstereyim size. Görüyorsunuz, köşedeki izden eser kalmadı.
Böylelikle işlemi uygulamaya devam ettiğinizde ütünüzdeki tüm yanık lekeleri kaybolacak. İşlemi bitirdiğinizde ütünüzü açıp biraz da ısındıktan sonra buhar bastığınızda delikler de tamamen açılacaktır. Evet, ütümüzün tabanını diş macunuyla fırçaladıktan sonra nemli bir bez yardımıyla gözeneklerde kalanları temizliyoruz. Göründüğü gibi köşedeki yanık izini çıkardım fakat şurada birkaç yanık izi kaldı. Zorlu olan yanıkları ütümü ısıtıp ısınmaya yakın, böyle buhar basmaya yakın tekrardan fırçalayacağım. Öncelikle kalıntıları temizliyoruz. Sonrasında ütümü çalıştıracağım ve devamında neler olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, gözenekleri de temizledik. Şu an gördüğünüz gibi aşağıdaki yanık izleri gitti. Biraz şu bölgede kaldı. Onu da ütümü ısıttıktan sonra buhar basıp tekrardan temizliğini yapmaya devam edeceğim. Ama dikkatli olmamız gerekiyor. İlk baştaki işlemde kesinlikle ütünün prize takılı olmaması gerekiyor. En son kalan yanıklar için ütümüzü çalıştırıp buhar basacağız ve fişten çektikten sonra tekrar deneyeceğiz. Evet, şimdi ütümü çalıştıracağım. Kazanlı olduğu için biraz ısınması vakit alıyor. Tekrardan devam edeceğiz işlemimize. Evet arkadaşlar, ütüm ısındı. Şu anda buhar basıyorum. Görüyorsunuz. Şu an yüksek ısıda. Şu anda tekrardan diş macununu peçeteye döküp şu bölgede kalan zorlu yanık lekelerini çıkaracağım. Isındığı için diş macunu görüyorsunuz. Değdiği anda zaten toz haline dökülmeye başlıyor. Ama kalan yanık lekelerimi kolaylıkla çıkarıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi o lekelerden de kurtuluyorum. Kesinlikle ütü açıkken nemli bez, ıslak bez değdirmiyorsunuz. Kuru bir peçeteyle diş macununu üzerine döküp, hiç ütüye de değdirmiyorum. Peçetenin üzerine döküp kalan yanık lekelerini alıyorum. Elinizi yakmamaya özen gösterin. Evet, şöyle göstereyim. Yanıklar peçetenin üzerinde kaldı. Böylece bu lekelerden de kurtulduk. Gözeneklerde kalan parçalar için ütünüzü zaten ısındı. Isınmış vaziyette buhar basarak temizleyebilirsiniz. Bir bez üzerine de ütü yaparmış gibi sürerek kalan macunları da çıkarabilirsiniz. Evet, son halini görüyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İşin Doğrusunu takipte kalın.